Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz bu bölümün seslendirmesini yapıyoruz ama full şeyini izliyoruz.
Seslendirme yapıyoruz.
Karanlık yapma la. Neyse. Öleceksin. Geber lan.
Aa, yanıyoruz Fuat abi.
Oh ne güzel yandılar. Allah kaç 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 kaç. Geber lan. Geber lan.
Şibidi gücü.
Geber lan. Lan kaçıyor.
Geliyoruz lan, sizi öldüreceğiz kameramanlar.
Geber.
Al bunu sen.
Öl lan orospu.
Ah! Aha!
Ah.
Kameramanlar kendilerini güçlendirme.
Geber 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 geber. Bu nasıl bir canavardır? Bakalım oradan birileri geliyor.
Buraya gelemezsin salak. Allah bunu.
Ah canım canım.
Selamünaleyküm. Ya. Allah.
Allah. Oh şükür bu da geberdi.
Oh.
Geber. Geber lan.
Korkarım ben seni salak. Robot profesörün intikamını alacağım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Of bizimki geliyor.
Aynen reklam geliyor.
Arkadaşlar evet.
Ne oluyor lan?
Aha bizim Titan geliyor. Selamun aleyküm aleyküm.
Ah, seni geberteceğim Altay.
Mekanın sahibi geri geldi.
Gelmedi.
Sigibideleri beyizden alalım alalım.
Seni bir öldürürüm. Aa, öldürme.
Geber lan.
Arkadan saldırın arkadan beyler. Bu titan kameramanı öldüreceğiz. Aa!
Bok öldürsünüz beni. Ah. Çok kolay.
Babamın intikamını alacağım.
Ne babası lan kes. Öldürecek. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Uy. Al bunu. Ah. Ah, deli Cemil oldu.
Şibidi şibidi şibidi. Geliyoruz, sizi öldüreceğiz, biz şibidiyiz.
Öl lan.
Ne oluyor lan amına?
Geber.
Allah! Geberiyoruz.
Allah. Bismillah ya. Yavaş lan ver şunu bakayım.
Lan ver şu asidimi.
Lan. Diye ses çıkartıyor la bu. Allah ne oluyor? Lan bana bir kulağım sağ oldu. Oğlum ne yapayım? Allah.
Selamun aleyküm. Hedef belirlendi.
Ne yapacağız?
Allah!
Allahu Ekber.
Geberdiler.
Uy, yoruldum.
Be. Bu kadar neden yoruyorsunuz beni acaba, sorabilir miyim? Seni beğendim bebeğim. Ne oluyor lan?
Ben DJ, beni hatırladınız mı? Ta 3. bölümden. Şibidi dom dom dom. Bır. Abi vallahi yanlış müziği açtım. Abi ben soruyor. Sizi gidi salaklar. Ben Astro'yum. Siz yenilir miyim sandınız?
Lan sen al şunu.
Asıl sen al şunu.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Oh.
Gebe.
Salak TV man.
Seni öldüreceğim.
Sen beni rüyanda bile öldüremezsin. Çünkü ben senden katlarca güçlüyüm. Ha bu arada arkandaki kolunu da...
Allah bunu. Allah ne oluyor lan?
Al lan şunu. Hadi ben kaçarım. Wow!
Aa! Lan ne yapıyorsun? Kendi kılıcım yüzünden gibi durdum. Şunu alalım. Allah sinirlendirdi beni. Kızlar tuvaleti nerede acaba? Şuradan gidelim bebekle. Ya da bebekle. Neyse. Bu da gebermiş.
Şimdi
Evet beyler, ne yapacağız? Ne oluyor? Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Herhalde elektrikten. Neyse, fenerlerimiz var. Sen hiç umurunda değil ki. Ne yapıyorsun oğlum? Çok sakin ol bence. Bunların hepsi normal.
bum bum.
Aa kanka sen miydin?
Konuş konuş konuş.
Evet benim.
Düşman al sana bombe.
Allah ne oluyor lan, bu ne?
Ha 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 şibidi.
Geber!
Vaa, sizi gebertmeye geldi. Aa gözüm.
Ben kaçtım.
Ha?
Hayır.
Şibidi.
Ah. Bu senden kalma ha. Rahmetlik silah kullanmayı severdi be. Gel bakayım. Abi abi beni de al habibi. Matrix mi? Dafuk'ta mı oynuyor? Marvel'da mı belli değil la. Gel yardım edeyim. Çek lan o elini. Şerefsiz, senin yüzünden adamlarımız gitti. Tamam be, sakin ol. Şuradan gideceğiz. Lan, tamam, bir cümle söylesen yeterdi zaten. Ne oluyor burada?
Nerede lan bunlar? Arayın bulun.
Lan fenerleri kapayın.
Arayın bulun onları.
Oo tamam.
Neredesiniz lan? Nereye saklandınız? Beyler. Nerede lan? Aa ben bir tane gördüm.
Allahu Ekber, bismillah.
Gelin lan buraya.
Ay kapat lan şurayı. Kapa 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 kapa.
Selamünaleyküm şerlolar.
Aç lan. Koşun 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 kapayacağım.
Şibidi.
Oğlum burası neresi lan? Bizim şeylerimizi çalmışlar. Ben de bilmiyorum valla. Bu ne? Top top yes yes falan yazıyor. Bakalım. Yoksa bizi yöneten kişi Skibidilerden mi? Oğlum bunlar hain yoksa bilmiyordum vallahi kimin hain olduğunu. Bence onlar.
Selamünaleyküm.
Aa!
Geber.
Lan ne?
Reklam Selamünaleyküm.
Ah, hayır hayır.
Televizyonuma bakın.
Geber lan!
Size Pepe açayım da izleyin mal da bir.
Kendini öldür, kendini öldür, kendini öldür, kendini öldür, kendini öldür.
<laughs> Lan çık önümden, tüm planlarımı alt üst ettin Speakerman.
Lan bakma, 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 bakma. Bakma, bakma. Aa, iyi.
Oh, geber.
Bir kez bile olsa ya bir işe yaradın.
Geber lan. Seni gidi Speakerman.
Lan gebersen. O beni.
Ah. Ah. Geber.
Aa, ver şunu bakayım.
Bra.
Oo.
Geri döneceğim.
Bok dönersin sen, değil mi?
Evet.
Ah, öldü herhalde. Ne oluyor lan buna? Allah. Elimi kapattın lan. Ne yapayım ben de? Almaya çalış. Almaya çalışmıyorsun. Çalıyorsun, çalıyorsun. Bizden çalmışlar. Biz de onunla kendi ekipmanlarımızı çalıyoruz ya. Nasıl bir şeydi bu? Şuraya açamadım. 2 dakikada da kullanmayı öğrendim. Bak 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 bak. Ah, gitmemiz lazım acilen.
Şibidi şibidi neredesiniz? Gibidi gibidi.
Sensin lan gibi de gibi de.
Nerede lan bunlar gibidiler? Zibidi Gonzales'ler.
Oğlum bu ne diyor lan lan lan.
Neredeler?
Bu nasıl görmüyor?
Neredesiniz? Öf, nerede lan bunlar?
Ah, nasıl yaptık?
Salaklar galiba kaçtılar.
Evet. Şimdi gidelim. Tamam. Ah. Küçük yandan seni öldürecek.
Lütfen gitme.
Görüşürüz. Bay bay.
Bize biraz daha bilgi ver Tafuk. Öf.
Hehe, biz geldik bebeğim.
Aa, beklenen misafirler. Aa, gördüm lan sizi ipneler.
Gö. Kapan lan şurayı.
Oo, o nasıl sende var lan? Hehehe. Bye bye.
Sen bay bay. Şunlar Allah.
Aa, al şunu bakarım. Kaçacağım.
Hı?
Kaçamıyorum. Salak bu.
Gel lan buraya.
Haydi anacım selametle.
Gel dedim.
Ya adil bir dövüş mü istiyorsun?
Gelmezsen böyle olur. Gel bakayım. Evet. Adil bir dövüş güzel olurdu.
Allah bunu Allah.
Kendi boyutlarında birisiyle savaşman çok kötü bebeğim.
Ah, Speakerman'ın pa.
Hayır hayır.
Geber. Pırr şibidi dom dom dom.
Ah, hala ölmedim. Al lan bunu. Al.
Lan sen ölmedin mi salak?
Al bunu. Gözünü yaralım. Allah.
Şak.
Lan silah vursaydın deli. Hayır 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 hayır.
Speakerman.
Aa. Lan şimdi seni öldürdüm lan. Ha ha.
Ahaha, kendim tamir ettim, gidiyorum.
Lan ne oluyor?
Gidemiyorum.
Biz geldik lan.
Lan TV Man. Vaa.
Şunları ver bakayım.
Ne yapacağım? Kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım?
Al lan bunu.
Gebereceğim.
Aa!
Ah.
Geber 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 lan dedim.
Robotum. Gel buraya büyük robotum.
Kaç. Hocam kaç. Robotunu çıkartıyor beyler gelin. Tamam abi. Api.
Selamun aleyküm size salaklar.
Lan ne oluyor? Anda kızlar geldi. Biz geldik. Birazcık tuvalet yapalım dedik de.
Ha, seni gidim az.
Şimdi senin ağzına. Geber lan. Hayır no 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 no.
Gebermeyeceğim, sen geber. Ha ha ha. Herkesi öldürdük.
Ne oluyor bu?
Şimdi sıra sende plan.
Hı?
Ananı satayım.
Geberin geberin lan. Geber lan. Ne oluyor buna? Oğlum lan.
Aa, bırakın beni.
Geberin gebertin kızlar.
Bırakın beni kız time.
Allah sen benim sevgilimi öldüremezsin.
Bırakın beni. Öldürürüm.
Seni şimdi öldüreceğim lan.
Madem buradan kaçamıyorum, ben de üstten kaçarım. Allah'a emanet.
Üstten o sırada.
Allahu Ekber.
Gel lan buraya.
Titanlar bırakın beni.
Ah, geber.
Bırak beni. Abi bana bir şey yapma Speakerman.
Ah,
Eskiden sen parazit değildin. Bana bir şey yapma.
ne tatlı bir şeysin sen ya.
Ne olur yapma. Ne olur.
Geber. Ol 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 ol. Lan yavaş. Orospu. Orospu. Lan yavaş. Al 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 al. O şükür be, içimin yağları eridi. Neyse. Ne oluyor lan burada? Olan şeyleri hiç bilmek istemiyorum. Ah kanka ölmeyeceksin. Ay. Ay. Hayır, sevgilim öldü. Ah, yapacak bir şey yok. Ne oluyor? Orada birisi mi var?
Selamun aleyküm kanka.
Ne?
O selam kanka. Hadi buluşalım. Tamam buluşalım. Ver elini sıkın. Aa, bizi gördüler herhalde. Neyse Dafuk gel ekrana.
Lan ne oldu? Bunlar kim? Ah.
Ah.
Well done.
Çok iyi bir iş başardım Plunger kameraman.
Thanks to you, that
Ama öldü.
However,
Seni kurtarmak isterdim ama kurtarabileceğim bir şey yok.
Benim hakkımda da konuşacak mısın? Ben Astro.
Sen sus.
that's why certain
Alın efendim. Teşekkür ederim.
have to remain.
Ben kaçacağım. Ah.
There is no evidence except one thing.
İşini başarıyla tamamladın. Ama çok güçlü olamadan öldün.
This battle you did not survive.
Herkes seni çok seviyordu. Görüşürüz. Plunger kameraman. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan hayır, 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 ben de öldüm herhalde. Kızlar yardım edin lütfen, lütfen. Hayır, gel buraya. Hayır, sana da bir şey olabilir. Hayır, hayır. Beni kurtar lütfen. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Aa, hayır. Görüşürüz. Hayır, hayır. Rahmet eylesin. Hele rahmet eylesin. Aa, görüşürüz, aramızdan yoksun artık. Seni çok seviyorduk. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Şikibidi şikibidi şikibidi.